Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar. <coughs> Bu biber salçam. Pazartesi günü biber almıştık. Salçalık biber. Pazardan. Onları getirdik. Temizledik biberleri, yıkadık. Ve makinacıya götürdük arkadaşlar. İşte çekilmiş olan biber. Oh, bu naylonun üstüne serdik. Su gibiydi. Arkadaşlar nasıl güzel kurumuş bakın. Bir kıpkırmızı olmuş. yüz on kilo biberdi. Maşallah güzel de salça çıkmış. Dört ev paylaşacağız bunu. Kızım, gelinim, kaynanam, ben. Şimdi de bidonlara katmaya hazır salçam. Ay ay. Nasıl sıcak burası arkadaşlar. Burası Mut. Şuna bakın bir nasıl sıcak. Aşırı sıcak. Mersin'in Mut ilçesi burası. Evet, biber salçam. Orada da to- kırmızı toz biber yapacağım. Biberler. Bu tatlı biber arkadaşlar. Bu kurumuş süs biberi bu da. Hemen hemen bir çuval var bu da. İşte arkadaşlar kurumuş. Nasıl güzel kurumuş bakın, bu da acı biber. Bu da tatlı. Hepsini dörde paylaşıyoruz arkadaşlar biz. İşte şöyle. Burası Mersin'in Mut ilçesi, sıcak. Sanırım kırk derece şimdi. Öğlen, öğleden sonra daha da artar arkadaşlar. O derece yani. Biber salçasını bilen varsa işte bilmeyene de göstereyim arkadaşlar. Ama sakız gibi salça olmuş. Bizlere Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Cemi cümleye inşallah içinde bize de. Haydi hoşça kalın arkadaşlar.